Evet değerli Honazlar, günaydın. Bugün 20-21 gün önce toprakla buluşturduğumuz safranlarımız açmaya başladı. İlk hasatımızı yapıyoruz ve bu çok değerli, ekonomik katkısı çok yüksek bir ürün. Gerçekten bunu denemiş olmak ve burada bunu başarıyor olmak hepimizin gururu. Çünkü Honaz'da yeni yeni ürünleri toprakla buluşturup bunların ekonomik ömrünün nasıl bir kazanca dönüştüğünün hesabını yapmak ve böylece çiftçilere rol model olmak için yerel tohum merkezimiz bütün gücüyle çalışıyor. Bugün elimizde gördüğünüz bu safran sepeti aslında bizim gururumuz. İnanın ben de çok heyecanlıyım. Çünkü bu ürünü ilk kez Honaz'da yetiştiriyoruz ve belki de gelecekte Honaz ekonomisine sağlayacağı katkının anahtarını elimizde tutuyoruz. Umarım bereketli, güzel bir sezon geçiririz. Yaklaşık 6-7 adalık bölümde yaptığımız bu uygulamayla safranın hem metrekare başına ne kadar kazanç getireceğini ölçeklendiriyoruz, hem de ekonomik olarak ne kadar verim elde edebileceğimizi ölçmüş oluyoruz. Bu bizim için çok değerli ve ben ekibimi kutluyorum bu güzel başarıyı yakaladığı için. Umarım önümüzdeki yıl çok daha fazla, çok daha sayıda safran üreteceğiz. Yaklaşık 3000'e yakın soğanı toprakla buluşturmuştuk. Bu 3000 soğanın bugün itibariyle artık çiçeğe dönmeye başladı. Günün ilk arefesindeyiz. Ben hayırlı olsun ilçemize diyorum. Daha yeni yeni ürünler Honaz'ımızın toprağıyla, verimli topraklarla buluşturacağız ve çiftçilerimize rol model olmaya devam edeceğiz. Ekibimizin ortaya çıkardığı ürünün ete kemiğe bürünmüş hali bu. Şu gördüğünüz kırmızı renkli parça en değerli parçası safranın ve buradan elde edilen ürünün gramla satıldığı bir dönem yaşıyoruz. O kadar kıymetli ki bunun alımı için insanlar, firmalar sıraya giriyorlar. Elimde gördüğünüz bu çok değerli ürün bizim topraklarımızda, Honaz'da yetişti. Kutluyorum herkesi, hep bütün ekibi tekrar kutluyorum. Emeğine, yüreğine sağlık. Safran bahçemizde gezmeye bütün ilgilileri bekliyorum. Buna merak duyan herkesi bekliyorum. Çünkü elimde gördüğünüz altın kadar değerli bir ürün. Hayırlı uğurlu olsun Honaz'ımıza.